Selam arkadaşlar, bugün hesabımdaki kostümleri on üzerinden puanlayacağız. Hemen başlayalım. İlk olarak Shelly'den başlıyoruz. Bu kostüm eski Brawl Pass kostümü. Ve gayet güzel, buna puanım on üzerinden yedi. İkinci karakterimiz Nita. Bu kostüm eskiden bir etkinlikte gelmişti. Fazla güzel değil, yine de puanım beş. Şimdiki karakterimiz Colt. Bu kostümü diyecek bir şey bulamıyorum, oyunun en güzel Colt kostümü, puanım on. Sırada Bull var. Bu kostümü pek sevmiyorum ama hesabımda güzel bir Bull kostümü yok. Bu kostüme puanım on üzerinden üç. Brock'a geçiyoruz. Bu da eski Brawl Pass kostümü ve bence yine güzel. Puanım altı. Ve şimdi en sevdiğim karakterlerden biri olan El Primo. Bu karakterde bayağı kostümüm var. Ama değerlendireceğim bu kostüm. Çok güzel bir kostüm tasarımı, harika, on üzerinden dokuz. Sıradaki karaktere geçelim. Herhalde bu Barley'in en güzel kostümüdür. Bence güzel bir kostüm, puanım altı. Sırada yine sevdiğim karakterlerden Poco var. Bu kostüme bayılıyorum. Poco'nun hem en nadir hem de en güzel kostümü yılda sadece bir kez geliyor. Puanım on. Rosa'da hiç kostümüm yokmuş, Jessie'ye geçiyoruz. Birkaç tane kostümüm var ama en güzeli bu. Bu kostüm Sünger Bob etkinliğiyle gelmişti ve bence güzel, puanım altı. Şimdi Dynamike'a geçelim. Hesabımdaki en güzel Mike kostümüdür, ben çok seviyorum, yedi puan veriyorum. Buraya kadar izlediysen yorumlara Mike yaz. Sıradaki karaktere geçelim. Yine nadir kostümlerden yılda bir kez geliyor. Bence gayet güzel kostüm, puanım sekiz. Sırada sekiz bit var. sekiz bitin en güzel kostümlerinden biridir, efsanevi kostüm. Ve tabii ki puanım on.
Ve şimdi Rico'ya geçelim. Birçok kostümüm var. Ama en değerli olanı puanlayacağız. Bu kostüm sadece iki bin on dokuzda verildi ve bir daha asla verilmedi, o yüzden çok nadir ve puanım dokuz. Ve son olarak Daryl karakterine geçiyoruz. Bu kostüm de eskilerde verilmişti. Ama görüntüsü pek güzel değil, yine de altı veriyorum. Videomuzun sonuna geldik. İlk uzun videom olduğu için fazla uzun tutmak istemedim. Bu tarz uzun videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atarsanız çok mutlu edersiniz. Görüşürüz.